Atakum Körfez mahallesindeyim. Ekranlarda gördüğünüz 5 katlı binada şu ilanımın da bulunduğu arkadaşlar ikinci katta köşe eşyalı 1+1 daireyi kiraya veriyorum. Körfez mahallesinde bulunduğumuz yer üniversite son durağı 150 metre mesafede. Tramvay hattına da 3. bina konumundayız. Buradan üniversiteye, tramvaya, denize, ana yola mesafemiz yakın. 2 yaşında bir bina. 2 yıl önce tekrar ben kiraya vermiştim. Üniversite öğrencileri ayrıldılar. Şimdi yeniden bu eşyalı daireyi kiraya veriyoruz. Apartmanın girişi. Apartmanımızın girişi arkadaşlar doğalgazla. 1+1'e girdiğimizde sağda vestiyerimiz var. Eşyalı bir 1+1. Karşıda L takımımız mevcut. Şöyle farklı açıdan tekrar gösteriyorum. Amerikan mutfaklı bir 1+1. Yine şurada hiç açılmamış bir televizyonumuz var. Önceki kiracı bu televizyonu hiç kullanmamış, açmamış. Yine orijinal bir yemek masamız mevcut. Şu alanda çamaşır makinamız var. Özel dizayn edilmiş, buraya gizlenmiş. İşte bir evde ne gerekiyorsa mutfakta buzdolabımız, yanında bulaşık makinamız, üçlü ankastre setimiz. Yine dolabın çekmecelerde kaşıklığa kadar, kepçeye kadar, tabaklara kadar. Bakın burada tencerelerimize kadar, işte yukarıda ki mutfak eşyalarına kadar her şeyimiz mevcut. Ve çok kullanışlı bir 1+1. Yine farklı bir cepheden gösteriyorum. Yine yatak odasına giden bir holümüz de var şurada. Balkonumuz. Yine yeterli büyüklükte bir balkonumuz var. Yine kombimiz. İşte hemen 3. evimiz tramvaya. Altı Samsun Sinop yolu, onun altı da deniz arkadaşlar. Şimdi holden soldaki odamız evin banyosu.
Evet, yatak odasına geçiyoruz. Yine büyük bir yatak odamız var. İşte iki tane ayrı birer kişilik yatağımız mevcut. Yine burada çok amaçlı kullanıma uygun bir dolap var. Yine karşıda elbise dolabımız var. Ve burada ikinci bir balkonumuz oluyor. Burada yine çamaşır vesaire çok amaçlı bir balkon. Evet, yatak odasından çıkıyorum. Hole geçiyorum. Holde sağda banyomuz var. Amerikan mutfaklı salonumuz burası. Ve çıkış kapımız arkadaşlar. 1+1 eşyalı kiralık bir dairedir burası. Yeni kiracılarına hayırlı uğurlu olsun.